Merhaba değerli Abra ailesi. Bugün sizlere bizim modlu sunucumuzun modlarını nasıl kurabiliriz, nasıl aktif edebiliriz ve nasıl sunucuya girebiliriz adlı sorulara yanıt olması babında bir video çekeceğim. Ee, fark ettiğim şeylere göre arkadaşlarımız bu modları açılan pencereden teker teker indirmeye çalışıyormuş. Bu tamamen yanlış bir yaklaşım. Bu açılan mod penceresi belirli H T M L kodlarından oluşur ve bu kodlar Arma üç Launcher'ın içerisinde tanımlanabilir fonksiyon olarak tanımlanmıştır. Bu tanımlanabilir fonksiyon dediğimiz şey, Arma üç Launcher'a bu dosyayı attığımız zaman Launcher oranın içindeki linkleri görecek, Steam'den abone olacak ve indirmeye başlayacaktır. Hemen gelelim Abra Co-op modlar. Zaten, e, burada GIF halinde gönderilmiş. Basit bir şekilde. Ben, e, tamamen anlatım halinde, e, size göstermek istiyorum. İndirdiğimiz zaman buraya modlu V iki H T M L şeklinde gelecek. Burada görmüş olduğunuz şeyler modlarımız. Burada Steam linkleri var. Bakın Arma üç Present. Yapacağımız şey, burayı kapatıyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Arma üçü başlatıyoruz. Aslında bu işlem çok kısa sürüyor. Mesela videom benim üç dakika falan da sürebilir. beş dakika falan da sürebilir. Sizin yapacağınız işlem sadece birkaç saniye. Hani oyunun açılması ve dosyayı buraya sürükleyip bırakmanız kadar. Şöyle bir mevzu var. Eğer ki Arma üçe yeni başladıysanız, içerisinde mod indirmediyseniz, yapmanız gereken tek şey sürükleyip bırakmak. Bakın, mod indirmediyseniz, mod yoksa buraya bu şekilde sürükleyip bırakarak hepsinin yüklemesini açabilirsiniz. Benim gibi durumla karşılaştınız. Modlarım yüklü ama sunucunun modları güncellendi. Bu durumda Abra modlu yerine gelip içe aktar seçeneğine tıklıyoruz.
Buradan masa üstüne çıkarttığımız Abra Modlu V iki H T M L'i aç diyoruz. Ve burada ne geldi? Improved Melee System, Dual Arms, Two Primary Weapons, Web Knights, Zombies and Creatures. Bu üç mod bende yokmuş. Bu e, sunucuya eklenen modlar arasında. Bu üçü bende yokmuş. O yüzden üye oluyorum. Üye oluyor ve indirmeye başlıyor. Bahsi geçen mevzu bu şekilde. Doğrudan bu Melee System neymiş acaba, merak ettim ya. Şey mi ekliyor acaba? Bıçak mı? Olabilir. Yüksek ihtimalle bıçak ekliyordur. Ama bence gayet güzel olabilir yani. Düşünsenize beyler, elimizde katanalarla savaşıyoruz. <laughs> Şimdi bunların hepsi tamamlandıktan sonra şöyle bir mevzuat var. Ben oyuna girip açmak istemiyorum. İnternete gelip buradan filtreleme yapıp alt G R sekiz dokuz T R, tamam mı? Ondan sonra bir boşluk bırakıp büyük B ile modlu yazdığımız zaman doğrudan bizim sunucumuz karşınıza çıkacaktır. Ya da gelirsiniz buraya, sunucu durumu modlu. Daha botu bağlamadım. Ha, silinmiş. Botu da bağlayacağım. Onun I P'sinde gelecek. Sohbete bir yere yazmıştım. Bir daha da bir yere yazacağım. O şimdilik boş verelim onu. Şimdi bu şekilde T R boşluk büyük M modlu yazdığın zaman doğrudan karşına bizim sunucumuz çıkacak. Bakın. Hani isminde modlu geçen bir ton sunucu var ama sadece Türkiye'de bizimki var. İçinde modlu geçen, bakın arama motorunda modlu geçen T R Modlu Abra Coop Birlikleri adı altında, bakın modlu adı altında bir tek bizimki var büyük M ile. Buradan doğrudan gelebilirsiniz. Bu şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Modlar burada indirildikten sonra zaten hepsi tikli bir şekilde kalıyor. Bu şekilde duruyor. Mesela otuz bir tane modumuz var. Olay tamamen bundan ibaret arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi işlem çok kısa bir işlem. Hani geçip şuraya geliyorsunuz, içe aktar diyorsunuz. Farklı kaydet diyorsunuz. Hani içe aktar diyorsunuz. Direkt bitiyor yani güncellemek için. Hiçbir şey de indirmediysen tutuyorsun, sürükleyip bırakıyorsun. Sürükleyip bıraktığın zaman e, ön ayar zaten var. Tekrar adlandırmak istiyor musun? Ya bunun üzerine yazırsın ya da yeniden adlandırırsın. Bu şekilde yaparsın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli Abra ailesi. Gelecek video konularımızda görüşmek üzere.